Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyunla beraberiz. Amnesia Rebirth oynayacağız. Oyunu biraz size anlatayım. Oyunu internetten araştırdığım kadarıyla bir tane kadını canlandırıyoruz. Hafızasını kaybedecek ve çölde bazı yerleri keşfedeceğiz. Biraz korku, biraz duygusal, gerilimli bir oyunmuş. Şimdi oyunumuza başlayalım. Korkuyu seviyorsan hemen orijinal. Tecrübesi karanlık canlı konu. Tam başlat. Başlayalım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Serinin devamını getirmeyi düşünüyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Daha nice oyunlar oynayacağım. Kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Bu oyun kazanmak için oynamamalıdır. Kendini kaybedin falan filan. Yükleniyor. Evet, başlıyoruz yavaştan. İlk defa oynayacağım oyunu. Bir
There is a moment when you realize what the pain has made of you.
acının seni neye dönüştürdüğünü anladığım bir an vardır.
In hiding, curled in on yourself,
Maden arama keşfedi Cezayir'den Fransız sömürgesi. Dünyaya yüzünü göstermediğini kabuğuna çekilmiş bir şekilde saklanırken.
unable to show the world your face, acting on instinct, lashing out,
Fevri davranıp en yakınındakilere bile saldırırken.
even at those closest to you.
Ses çok güzel ama. Oyun sesi çok güzel.
Time has passed, and time is a thief.
Zaman akıp geçti ve zaman bir hırsızdır. Anılarını çalmıştır.
It has stolen your memories.
Elemi gitmiştir ama o güzel anların her birini de yanında götürmüştür.
The agony has faded, but so has every precious moment of joy.
Kadın ağlayacakmış gibi ya dokunsan.
You have been hollowed out from the inside,
İçini deşip boşaltmıştır ve bir zamanlar olduğun kişiden geriye bir şey kalmamıştır.
and there's nothing left of the person you used to be.
Yapma teyzem, yapma ablam. Deşme yaralarımızı.
But you try.
Yapma. Ama denersin.
You try to remember how to smile.
Nasıl güleceğini hatırlamaya çalışırsın. Nasıl seveceğini hatırlamaya çabalarsın.
You try to remember how to love.
Ve bir gün saklandığın kabuğundan yavaşça dışarı çıkar, tekrar dünyaya adım atarsın.
And one day you crawl out from your hiding place and step back into the world. And then, every day, you do what you must to survive.
Ağlatacağım beni ama ha. Ve sonra her gün hayatta kalmak için ne gerekiyorsa onu yaparsın. Of lan of. Ana. Oo, dayım sen mi çizdin? Çok güzel çizmişsin ha.
What was that?
Ne oluyor?
Oo, uçaktayız herhalde.
Nothing.
Hiçbir şey endişelenme.
Don't worry.
Pretending it's not there won't make it go away.
Yokmuş gibi davranmak var oldu.
Ah!
Oğlum ne kadar korkuyorsun lan karı gibisin.
Salim, it's just turbulence.
Sadece türbülans birazdan geçer.
It'll settle down soon.
Yes, I know.
Evet biliyorum ama yine de zor.
It's hard, though. You know, your head tells you one thing, but your heart disagrees.
Try to sleep.
Uyumaya çalışsan.
I couldn't. I keep imagining what might go wrong.
I know someone who can help you.
La kadın senin kadar korkmuyor Salim.
And who's that?
Kendine gel.
Maka. Oh, I'd no idea you brought him.
Onu da getirdiğini bilmiyordum.
I didn't want him to be lonely.
I know, my heart.
Biliyorum canım içi.
It's good for him to have an adventure, but he'll be glad when this journey's over, I think. He's had a hard life.
Lan Salim çocuk musun lan? Oyuncağın olmadan uyuyamıyor mu?
And there's so much more to come.
Alex?
Sherry, him.
Aman tanrım.
Oh.
<laughs>
Yasmin, get up here. Hello.
Oo, ne oluyor?
Hello, this is Cassandra out of Algiers. Can anyone read me?
Ben Cassandra seçerim. Kimse duymuyor.
Mayday, Mayday, this is Cassandra.
Oğlum bir gündüz oluyor bir akşam oluyor ha.
Do you read?
Hey, hold on.
Arkadaşlar oyunun sesi çok fazla. Ben biraz sesini kısayım oyunun. Tamam. Böyle daha iyi. Azıcık daha mı kıssam? Çok fazla sesi var. Tamam.
Engine down.
Kahretsin. Oğlum ne oluyor lan, cehenneme mi düştün?
Come on, come on, stay with me, stay with me, baby.
Allah. Uçak düştü galiba. İnşallah sağ kalmışızdır. Oyun burada bitmemeli. Ne oluyor lan?
Don't forget. Don't lose it.
Unutma, kendine mukayyet ol.
No, no, come on.
Hayır hayır. Hadi. Ne oluyor lan?
Find him.
Onu bulmalıyım.
He must understand.
Beni anlamalı. Lan ne oluyor, ne oluyor?
Don't forget.
Unutma. Bu bunların hepsi onun yüzünden.
It's her. It's all because of her. Focus.
Odaklan. Benim adım Tasi.
I am Tasi.
Ben halen Tasi'yim.
I am still Tasi. Oh, God.
Ne?
Where?
Nerede? Aa. Ablam kalk ablam. Oğlum ne olmuş bana ya?
Fight it. Don't give in.
Savaş, sakın vazgeçme.
You can make it.
Başarabilirsin. Lan ne oluyor lan?
Don't forget. Don't lose yourself.
Bu ne? İlaç mı bu? İç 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 iç. İç.
I have laudanum.
Doktor ben afyon tentürüm var, faydası dokunacaktır.
It will help, but you must try to keep calm, or it will get worse.
Ama önce sen kalmaya çalışmalısın.
Do not allow yourself anger.
Kendini sinirlendirme.
Do not allow yourself to fear.
Korkuya kapılma.
You understand me, Tasi?
Beni anlıyor musun Tasi? Tasi anlıyor musun Tasi? İç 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 ablam. Oğlum uçakta niye biz sadece varız? Diğerleri nerede? Kanman var yerde ha. Bir bak etrafa, kimse yok mu ya? Oğlum yolculuk bitti bitti, kalk kalk. Nereye oturuyorsun?
What happened?
Ne oldu, herkes nerede? Lan ben sana ne anlatıyorum?
Where are they gone? Where's Salim?
Salim nerede? Salim. Salim öldü Salim. Yazıyor aç. Hatırlamak zorundayım, olacak. Salim'i bul. Çıkıyor mu? Hadi.
My book.
Kitabım benim el yazım.
My handwriting. I don't remember.
Oğlum uçakta niye biz varız sadece? Bu ne?
Doctor. That's the doctor.
Ben sana bir şey güvenişim.
I'm here. I'm here.
Al bunu giy giy.
Crew of the Cassandra.
Oğlum niye biz varız sadece?
This is Dr. Metzier. Mrs. Ritter. Salim. Is anyone there?
Dur geldim dur.
Crew of the Cassandra.
Lütfen cevap.
Hello. Hello.
Merhaba merhaba, ben Tasi.
This is Tasi. Useless.
We have found help.
Yardım bulduk. Burada Yasmin'le birlikte lütfen cevap verin.
I am here with Yasmin Salim.
Salim evet, beni duyabiliyor musunuz?
Can anyone hear me? Cassandra, this is Anton Metzier.
Ben Anton Metzier, lütfen bir şey söyleyin. Oğlum konuşuyoruz ya.
This is Dr. Metzier.
Olmuyor herhalde ya. Hadi gidelim.
I will try again later.
Nereden çıkacağız?
The door's broken.
Bu kolu kırılmış. Kolu nerede? Sanırım öncesinde.
There was a handle, I think. Before.
Açsana lo.
I've got to get outside.
Ya hadi ben de onu yapmaya çalışıyorum da. Oğlum niye kimse yok? Niye ben burada tek başımayım ya?
Anılar. Richard yardım edin. Tanrı aşkına bana yardım edin. Kim bağırıyor?
I remember.
Hatırlıyorum insanlar.
People were hurt.
Sen nasıl bir şeysin lan? Tavuk musun? Nesin sen?
In the crash, I was here.
Bu ne?
I think.
Ben buradayım galiba.
Where did they go?
Nereye gittiler? Salim nerede?
Where's Salim? Wait, Hank.
Bekle Hank.
But we've no choice. We need to get them to shelter.
Başka seçeneğimiz yok. Onları biliyorum.
I know. It's Salim. He's hurt.
Sorun Salim yaralandı. Onun nasıl olduğunu biliyorsun.
You know what he's like.
Let's get him down there, then you and I can sit on him while the doc takes a look.
Onu buraya yatıralım. Sonra senle ben doktora gidip ilgilenirken onun üzerine otururuz.
Don't worry. The caves aren't far.
Endişelenme. Mağaralar uzakta değil. Mağara, mağaralar.
Caves.
Oğlum açıl açıl.
I'm going to fry out here.
Oradan gölgelere kay. Koşma tuşuna başlarsınız. Tamam. Şimdi mağaralara gideceğiz herhalde. De mağaralar nerede? Bir de onları arayacağız. Oğlum niye bu eşyalar buraya kadar savrulmuş? Etrafta kimse yok. Bu uçakta niye?
Salim!
Salim, Salim orada mısın?
Salim, are you there?
Çok sıcak. Hava çok sıcak. Yandım ben burada. Salim neredesin Salim?
Can anyone hear me?
Bulayım seni sak Salim. Kimse beni duyuyor mu?
Hank!
Hangi doktor?
Doctor!
Azıcık gölgeleneyim ya. Çok sıcak. Orada bir şey mi var? Bizimki iyi görmüyor. He bak güneşten iyi göremiyoruz. Arada gölgelenmek lazım. Salim! Bulmam lazım seni sak Salim. Neredesin? Aa, geldik mağaraya.
Huh? Oh, there is a cave.
İşte mağara.
Oh, thank God.
Oh Tanrı'ya şükür. Oğlum burada ayin mi yapıyorsunuz?
But it's good, isn't it?
Ama bu iyi değil mi?
People have been here.
Burada insanlar var mı?
So, we'll be shot.
Yani susuzluktan ölmeye yerine ya vuracağız ya satılacağız.
Salt. Dying of thirst. I agree.
He kızcağım.
Leon.
What?
Ne? Umudunu yüksek tutmanın bir anlamı yok.
No point giving your hopes up.
Boka batmış durumdayız.
We're in the shit.
Abi öyle deme, umudumuzu kaybetmememiz lazım. Sen niye böyle konuşursun? Bak çanaklarınızı kırarım ha. Beni çıldırtmayın. Bu ne? Su. Al su iç. Su mu? Al iç al. İç iç. Hadi mağaraya girelim. El fenerimiz var mı? El fenerimiz.
Dearest Susan, dearest Alfie, the stories don't do this place justice. It is amazing.
Antalya buranın yanında hiç kadar inanılmaz Cezayir'deki markete kadar hiçbir yere görmediniz.
You've never seen anywhere as busy as the market in Algiers. The smells, the flavours.
Oğlum burada kamp mı kurdunuz?
Hold him more tightly or the stitching will tear.
Onu daha sıkı tutun yoksa dikişleri kopacak. Ben üzgünüm.
I'm sorry. I will be still.
Sabit duracak.
Salim, I have you.
Salim. Seni tuttum. Yanındayım.
I have you.
Salim oğlum senin bu kadın yanında olman lazım. Bu kadın hep senin yanında. Nasıl erkeksin Salim? Oğlum burada ne yaptınız? Kamp mı kurdunuz? Kanlar ne? Allah'ın belaları.
This is us.
Bu biziz Salim ve ben.
Salim and me. I brought this here.
Aa yazıyor bak. Salim Tasi.
What is it?
Sorun ne?
I had something to say to you, a whole speech, something poetic, but
Ben sana diyeceklerim var. Bütün bir konuşma şiirsel bir şey ama
You don't need to say anything.
bir şey söylemene gerek yok.
I know, it's just
Biliyorum. Sadece bunun olabileceğini hiç beklemezdim.
I never thought this would happen. Any of this. You and me, I would never have imagined.
Tüm bunları sen ve ben. Ben asla Salim.
Salim, there is no one I would rather spend my time with.
Vaktimi beraber geçirmek isteyeceğim senden başka kimse yok.
Really?
<laughs> Really?
Gerçekten mi? Gerçekten.
Stop worrying. I'm in love with you, you idiot.
Endişelenmeyi kes. Sana aşığım. Seni aptal. Aptal Salim. Sen benim kalbimsin.
You are my heart, Tasi Trianon.
Trianon.
<laughs> I said no poetry.
Şiir yok. Dedim. Vay Salim vay. Oğlum bir el feneri falan verin lan. Bu ne? Ha bırak bunu ya. Tüfekle bilmem ne. Bırak.
Where did they all go?
Herkes nereye gitti böyle? Bir bilebilsem. Bu ne? Oo kibrit. Bu ne? Molotof yapalım hadi. Uhu. Oğlum bir dakika kahve mi içtiniz burada?
To those who follow, I am Salim Hanachi.
Ben Salim Hanachi. Cassandra mürettebatı ile birlikte 3 Mart 1937'de kayaya geçtik.
I crashed with the crew of the Cassandra on March 3rd, 1937.
Ben ve diğerleri yaralandık. Mürettebatın geri kalanı yardım aramaya giderken yaralılar olarak kaldık.
I and others were injured.
Yoldaşlarım artık öldüler. Radyo da bozuldu.
We stayed while the rest of the crew went for help.
Tek başıma bekleyemem. Burada bir tür yaratık var.
My companions are dead now, and the radio is broken.
Elimden gelen en iyi şekilde mürettebatın ardından gideceğim.
I cannot wait alone.
Dağdan geçen yoldan gidiyorlardı. Peşimde izler bırakacağım.
There is some sort of creature here.
Tasi, eğer seni bulamazsam ve bir şekilde bunu okursan bil ki sen benim kalbimsin.
I must go after the crew as best I can. They followed the path through the mountain.
La Salim gebereceksin, hala karı peşindesin.
I will leave signs.
Why couldn't you wait? I'll find you.
Oo, kibritimiz çoğaldı.
I promise.
Seni bulacağım Salim, söz veriyorum Salim. Salim! Neredesin?
Salim?
Salim! Aha.
A note, I think.
Sanırım bir not.
He said he'd leave a trail.
I went to see Monsieur Esperandio at the market, but he has no more work until next week.
Markete Esperando adlı bir şey görmeye gittim ama gelecek hafta kadar işi var. Tasi'nin birikim olduğunu biliyorum.
I know that Tasi has savings, and I know that something will come, but it is hard.
Ve bir şeyin karşıma çıkacağını biliyorum. Ama bu zor, artık sadece ikimiz yokuz. Ve ailemi güvende tutabileceğimi bilmem gerek.
It is not just two of us now.
I want to know that I'm keeping them safe.
Salim, sana yazıklar olsun Salim.
This is from Salim's old diary.
Salim'in eski günlüğünde. Oğlum bir el feneri verin la. Kibritim azaldı bak.
I'm not sure this is the best idea.
Ben de o. Biri mi konuştu la burada? Kim konuşuyor lan? Kibritim bitti bak. Oğlum ne çabuk bitti. El feneri ver, kibrit nedir ya? Kaçıncı yüzyıldayız ha? Ne oluyor? Yükseltir de bana bir el feneri verir misin güzel oyuncu?
If only I had a lantern or something.
Keşke bir fener verir bir şey. E ben ne diyorum? Ben ne diyorum Tasicim? Başımın tasını attırma bak. Ne? Aa, kibrit. Oğlum kim konuşuyor bak? Beni sinirlendirmeyin ha. Lan oğlum. Kim konuşuyor lan?
He was hurt.
Yaralıydı. Fazla uzaklaşmış olamaz.
He can't have gone far.
Ne?
Oof. That's better. Oh, thank God.
Aha. O tanrım. Oğlum bir el feneri verin la bana. Ha? Lan oğlum ne oluyor? Ben bunları yakmak için kibritler harcadım. Aa, ne oluyor burada?
Oh, I feel so much better in here.
Burada çok iyi hissediyorum.
It reminds me of somewhere else. It feels a bit like the shrine at Du.
Anne, buluruz. Kafayı yiyeceğim şimdi. Oğlum ne oluyor? O da neydi?
What was that?
Ya buraya gidelim şu. Aa. Yok diyor, ışık yok.
Careful.
Dikkatli. Konuşma anana avradını senin ha. Nereye düştük ya? Nereye düştük? Ananı avradını senin. Oğlum sana yenilmeyeceğim, yenilmeyeceğim. Bir şeyler oluyor.
There's something. My eyes.
Ne oluyor? Gözlerim.
What's wrong with me?
Bende ters giden bir şey mi var? Oğlum bir bilsem. Vallahi gerildim ha. Kanalıma insanlar koyun yüksek. Çok, çok fazla yükselmesine izin vermeyin. Tamam. Orada ne var? Acı artık acımıyor, tamamen geçti.
It's gone now, completely.
Lan oğlum bir el feneri verin bana. Aha, el feneri mi o? Ne o? Oğlum bunu el feneri sandım. Işık kaynağı sandım.
What is this stuff?
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Oğlum yürüsene. Ah. Bu bileğimdeki bu şey o sanki canlıymış gibi.
This thing on my wrist, it feels alive. Is it mine? I
Benim bile hatırlamıyorum ki.
don't remember.
Orada ne oluyor? Ananı avradın ya.
Bir el feneri vermedin ya. Allah kahretsin seni oyun. Aha ışık. Nereden geçeceğiz oğlum?
Believe him. I know. I know it makes sense, everything he said, but it's such stupid fucking self-sacrifice and bullshit.
Biliyorum biliyorum. Akla akıl geliyor. Söylediği her şey ama o kadar aptalca kendini feda etme saçmalığı.
Listen, I know Salim, and I know you.
Dinle Salim, tanıyorum ve seni de tanıyorum.
I know what you're capable of.
Neler yapabileceğini biliyorum.
He'll make it, and you'll get back to him even if all hell stands in your way.
Başaracak ve sen ona geri kavuşacaksın. Tüm cehennem karşısında dursa bile. O kadar korkuyorum ki Hank.
I know.
Biliyorum. Bu kadar mı? Biliyorum. Tövbe yarabbi ya. O. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Biraz da gerildim.
Hush now,
Ninni sessiz şimdi ninni zamanı.
lullaby. Close your eyes, for sleep is coming.
Uyku geliyor, gözlerini kapattık. Salim. Salim biz burada altımıza sıçıyoruz.
Hush now, lullaby.
Sen ninni söylüyorsun Salim.
Papa's here, so don't you cry.
Ah, tamam Salimciğim.
Sleep well, Alice.
Alice. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.